Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar tekrardan. Dün bir Instagram'dan bir arkadaş yazmıştı bana. Red gelirse ne yapmamız gerekir? Bu red gelme konusunda iki çeşit yöntem var. Birincisi, yani yöntem demeyeyim de iki çeşit sonuç var. Birincisi, eğer sahte belgelerle başvuru yaptıysanız kesinlikle ve kesinlikle bir daha denklik alamazsınız. İkincisi, red geldiği zaman zaten size neyden dolayı red geldiği açıklanır. O mutlaka söylenir. Tamamlayabilirseniz o belgeleri sıkıntı yok. Tekrardan denkliğinizi alabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Sizden istenen belgeleri tamamlayamazsanız yine sıkıntı oluşur. Şimdiden söyleyeyim. Umarım detaylı bir bilgi verebilmişimdir. Yine bunun için info@ihkfosa.de'den detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Kanalımız her gün biraz daha büyüyor. Ben de sizlere her gün yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Herkese yetişmeye, herkese cevap vermeye çalışacağım.